Hey, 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 hey. Sound check Pro 1 2 3 4 5.
Bu umarım bugün Cumhuriyetimizin 100. yılında dünyada Lego'dan yapılmış en büyük bayrak olarak Guinness Rekorlar kitabına sayılı dakikalar sonra geçecek bayrak, gördüğünüz bayrak. Yaklaşık 350 bin parça Lego kullanıldı bu bayrağı yapabilmek için. Bir ayı aşkın süre boyunca arkadaşlarımız misafirlerle beraber çalıştı. 6000 tane çocuk ve aileleriyle birlikte bu bayrağı yaptık. Yaklaşık da 760 saatlik bir efor var burada. Bugüne kadar dünyada yapılmış en büyük bayrağı yaptığımızı ümit ediyoruz. Biraz sonra bu da kayıtlara geçecek. İşte, standart Lego parçalarını bir araya getirdik aslına bakarsanız. Dolayısıyla 350 bin parça Lego'dan bahsediyoruz. Gördüğünüz gibi bayrağımız dalgalı. Aynı zamanda bir bayrak direğimiz var. Madame Tussauds'dan Atatürk figürümüzü de yanına getirdik. Cumhuriyet'in 100. yılında bu rekora Mustafa Kemal Atatürk'ün de gıyabında eşlik etmesi bizim için çok önemli ve onurlu bir hadiseydi. Dolayısıyla hep beraber buna biraz sonra şahitlik edeceğiz. Biliyorsunuz Türk bayrağının sonsuza kadar dalgalanması biz Türkler için çok önemli bir hadisedir. Dolayısıyla biz dalgalanan bir Türk bayrağını yapmayı da tercih ettik diyebilirim. Cumhuriyetimizin 100. yılı önce tüm çocuklara, tüm Türk milletine armağan olsun.
Cumhuriyet Bayramı için ne söylemek istersin?
Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun.
Peki beğendin mi?
Evet. Evet, beğendim.
Aslında 10 aydır bu proje için çeşitli çalışmalar yapıyoruz. Son bir aydır Ekim ayı itibariyle yaklaşık 6000 katılımcıyla biz süper brickler yaptık. Biraz teknik detay vereyim. Süper brickler 40 brickten oluşan bir brick'in hacim olarak 16 kat büyüğü aslında. Ve gelen bütün ziyaretçilerimiz var gücüyle burada süper brick yaptı. Totalde bayrakta biz 9000'e yakın süper brick kullandık ama bütün ay boyunca 12.000, evet 12.000 tane süper brick yapıldı.
Ediyor, şahitlik ediyor. Bu taraftan metremiz. Daha önce bu rekor iki kez daha kırılmış. En son hatta Toronto, Kanada, Legoland Discovery Center
Bu rekor 2018 yılından itibaren Legoland Discovery Center Kanada'ya aittir. Onların bayrak ölçüleri yükseklik 3 metre 47 santim ve genişliği 6 metre 46 santim olarak ölçülmüştür. Legoland Discovery Center İstanbul, Türkiye ve Deniz Can Doğan. Sizin bayrağın ölçüleri yükseklik 4 metre 40 santim ve 7 metre 34 santim genişliğe sahiptir. Bu bir yeni Guinness World Records rekoru. Büyük bir sevinçle, büyük bir sevinçle yeni bir Guinness World Records rekorunu ilan ediyorum. Tebrik ederim. Congratulations, you are officially amazing.
Ve Deniz Bey'e takdim edilecek. Toplu fotoğraf alıyoruz. Sizlerin de şahitlik ettiği gibi rekor bizde efendim. Türk bayrağında rekor. Türkiye'de, İstanbul. Evet. 4.40 metre. Bayrak direğimiz dahil ölçülerimiz 4.40. Sayın yetkililerimize de tekrardan bugün bize burada eşlik ettikleri için çok teşekkür ederim bu emeğiniz için lütfen. Bir alkış alayım size kendinize.